Merhaba sevgili gençler. Bu dersimizde ilk uygarlıklardan bahsedeceğiz. Uygarlık yani medeniyet bir ülke veya topluma ait maddi ve manevi varlıkların yanı sıra fikir, sanat, bilim ve teknoloji çalışmalarıyla ilgili niteliklerin tümüne medeniyet ya da uygarlık denilmektedir. Paleolitik çağda küçük gruplar halinde avcılık ve toplayıcılıkla uğraşan insanlar göçebe bir yaşam tarzına sahipti. Ancak Neolitik çağa geçildiğinde tarımın başlamasıyla birlikte insanlar yerleşik hayata geçmiştir. Verimli tarım alanları ile su kaynakları etrafında kurulan ilk yerleşmeler zamanla büyüyerek şehir yerleşmelerine dönüşmüştür. Medeniyetlerin ilerlemesinde insanların ateşi bulması, yerleşik hayata geçmesi, yazının icadı gibi gelişmeler çok etkili olmuştur. İlk medeniyetler genel olarak orta kuşağın ılıman iklim özelliklerine sahip bölgeleriyle verimli topraklar ve su kaynakları çevresinde kurulmuştur. Yani ilk medeniyetlerin kurulmasında en etkili faktör iklimdir arkadaşlar. İklim elverişliyse, su varsa verimli toprakların olduğu yerlerde medeniyetler kurulmuştur. Evet, dünya üzerinde kurulmuş olan ilk medeniyetleri haritaya baktığımızda arkadaşlar Çin medeniyetini görüyoruz. Hint medeniyeti, Mezopotamya medeniyeti, Mısır medeniyeti, Akdeniz çevresinde Akdeniz medeniyetleri, Güney Amerika'da İnka medeniyeti, Meksika körfezi ve çevresinde ise Aztekler ve Mayalar olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu medeniyetlerin nerelerde kurulduğunu ve özellikleriyle birlikte bahsedelim arkadaşlar. Evet, Mezopotamya medeniyetiyle başlayalım. Mezopotamya, Güneydoğu Toros Dağları'ndan başlayıp güneyde Basra Körfezi'ne kadar uzanan bu alan Fırat ve Dicle nehirleri arasındaki bölgeyi kapsamaktadır. Bölgenin düz arazilerden oluşması, önemli göç ve ticaret yolları üzerinde bulunması buranın sık sık istilalara uğramasına ve bu bölgede farklı kültürlerin yaşamasına neden olmuştur. Mezopotamya'da kurulan medeniyetlere bakacak olursak Sümerler, Asurlar, Babiller, Akatlar ve Elamlar bu bölgede kurulan medeniyetlerdir arkadaşlar. Tarım bölgede kurulan medeniyetler için oldukça önemli bir yere sahiptir. Tarıma uygun olmayan arazilerin tarıma kazandırılmasının adına sulama kanalları yapılmış ve bataklıklar kurutulmuştur. Burada sulama kanalının bir haritasını görüyoruz. O dönemde hazırlanmış olan haritasını görüyoruz arkadaşlar.
Tarımla birlikte kurulan köylerin zaman içerisinde büyüyerek şehirlere dönüşmesi ilk devletlerin kurulmasını sağlamıştır. Mezopotamya'da kurulan medeniyetlere ait mimari eserlerde yapı malzemesi olarak daha çok kerpiç kullanılmıştır. Bu durum Mezopotamya medeniyetine ait kalıntıların sağlıklı bir şekilde günümüze ulaşmasını engelleyen bir etken olmuştur arkadaşlar. Mezopotamya uygarlıklarının insanlığa bırakmış olduğu en önemli miras yazının bulunmasıdır. Sümerler tarafından çivi yazısının bulunması e, tarihe bırakılmış en önemli mirastır arkadaşlar. Bu sayede bilgi ve kültürün küresel bazda aktarılması kolaylaşmış, toplumlar arası etkileşimde önemli aşamalar kaydedilmiştir arkadaşlar. Evet, Mısır medeniyeti ise arkadaşlar Afrika'nın kuzeydoğusunda Nil çevresinde kurulmuş bir medeniyettir. Tarım Mısır halkının en önemli geçim kaynağını oluşturmaktadır. Nil Nehri'nin taşma zamanlarını hesaplamak amacıyla güneş takvimini geliştiren Mısırlar, taşkın sonrası tarla sınırlarını yeniden düzenlemek amacıyla yaptıkları çalışmalar sonucunda matematik ve geometrinin gelişmesini sağlamışlardır. Etrafının çöl ve denizlerle çevrili olması bu medeniyetin diğer medeniyetlerle etkileşimini azaltarak, azaltarak kendine özgü uzun ömürlü bir medeniyet olmasını sağlamıştır. Buraya dikkat edelim. Etrafının çöllerle ve denizlerle kaplı olması diğer medeniyetlerle etkileşimini azaltmış ve kendine özgü bir medeniyet, uzun ömürlü bir medeniyet olmasını sağlamıştır. Kendine özgü bir e, hieroglif yazısı var Mısır medeniyetinin arkadaşlar. Yani resimli yazı oluşturmuşlar. E, tıp ve eczacılıkta da önemli gelişmeler kaydetmişler. Yani mumyacılığın geliştirilmesiyle birlikte tıp ve eczacılıkta da önemli gelişmeler kaydetmişlerdir. Mısırların Hititlerle yapmış olduğu Kadeş Antlaşması bilinen ilk yazılı anlaşmadır. Tarihte bilinen ilk yazılı anlaşmayı oluşturuyor. Şimdi Akdeniz medeniyetine bir göz atalım. Tarım alanlarının az olmasından dolayı deniz ticaretine yönelmişlerdir. Birçok liman yapmışlar ve ticaret kolonileri kurmuşlardır. Fenikelilerin dünya uygarlığına sunmuş olduğu en büyük katkı bugünkü Latin alfabesinin temelini oluşturan alfabeyi bulmuşlardır arkadaşlar. Anadolu uygarlıkları Hititlerle başlayacak olursak merkezi Çorum'da Hattuşa olup tarımla uğraşan bir medeniyettir. Frikler başkentleri Ankara'nın Gordion olup tarım ve hayvancılık yapmış bir medeniyet. Urartular merkezi Van Tuşba olan bu uygarlık tarım ve hayvancılıkla uğraşmış, sulama kanalları yapan Urartular sulu tarım tekniğini uygulamışlardır.
Lidyalılar Ege kıyısında ticaretle uğraşmışlardır. Basra Körfezi ile Manisa arasında kral yolunu yapmışlardır ve parayı ilk kullanan medeniyet Lidyalılardır arkadaşlar. İyonyalılar ise Ege kıyılarında Efes, Milet, Foça e, gibi şehirleri kurmuşlardır. Denizcilik ve ticaretle uğraşan bir medeniyettir arkadaşlar. Gelelim Yunan medeniyetlerine. Denizcilikle uğraşmış, ticaret yapmışlardır. Koloniler kurmuş, polis, polis adında şehir devletleri kurmuşlardır. E, olimpiyatlar düzenlemiş medeniyettir arkadaşlar. Roma medeniyeti ise tarımla uğraşmış, denizcilik ve ticaret yapmışlardır. Roma'da hazırlanan on iki levha kanunları Avrupa hukuk sisteminin temelini oluşturmuştur. Bu uygarlık Latin alfabesine ve miladi takvimine son şeklini vermişlerdir. Romalılar mimari alanda çok ilerlemiş bir medeniyettir arkadaşlar. E, resimde görüyoruz. E, Roma'da Kolezyum, yani İtalya'daki Kolezyum e, mimari e, tarzlardan bir tanesini göstermektedir bize arkadaşlar. E, bir diğer medeniyet de arkadaşlar İnka medeniyeti. On ikinci ve on altıncı yüzyılda Güney Amerika'da Ant Dağları üzerinde yaşamışlardır. Sıcaklıktan dolayı yüksek yerler seçmişlerdir. Yani ekvatoral bölgede olduğu için alçak kısımlar çok sıcak ve nem çok yüksek olduğu için yerleşim yeri olarak İnka medeniyeti daha çok yüksek yerler tercih etmişlerdir. İnkaların temel geçim kaynağını tarım oluşturmaktadır. Gelişmiş bir sulama sistemi kurmuşlar. Teraslama yöntemiyle tarım yapmışlardır. Özellikle de patates tarımı ile uğraşılmıştır arkadaşlar. İnkalar güneşin hareketlerini izlemeyle uzmanlaşmış olduklarından güneş saatini yapmışlar arkadaşlar. Kendilerine özgü taştan meskenler ve tapınaklar oluşturmuşlardır. Aztek medeniyeti ise arkadaşlar, Aztekler on beşinci ve on altıncı yüzyılda Meksika'nın orta ve güney kesimlerinde e, kurulmuş bir medeniyettir. Aztekler on altıncı yüzyılda İspanyollar tarafından ortadan kaldırılmıştır ve e, dünyanın en büyük piramidini yapmışlardır. Bu piramidin boyu elli dört metre uzunlukta olduğu bilinmektedir arkadaşlar. Tarımda oldukça gelişmiş olan Aztekler sulama ve bataklık kurutma yöntemleri sayesinde güçlü bir medeniyet haline gelmişlerdir.
Yine bu bölgede, bu bölgeye yakın bir yerde kurulmuş olan Maya medeniyeti Orta Amerika'nın Yucatan Yarımadası'ndaki, yani Meksika Körfezi'nin güney kısmında verimli topraklarda e, ve su kaynakları çevresinde kurulmuş bir medeniyettir. Etkileyici tapınaklar, saraylar, piramitler kuran Mayalar mimari ve sanatta gelişmiş bir medeniyettir arkadaşlar. Hint medeniyeti ise Güney Asya'da yer alan Hint Yarımadası dünyanın en eski medeniyetlerinden birine ev sahipliği yapmaktadır. Indus ve Ganj nehirleri çevresinde kurulmuş olan bu medeniyet tarım kültürü açısından ciddi bir potansiyele sahiptir. En önemli ekonomik faaliyetin tarım olduğu Hindistan aynı zamanda baharat yolunun başlangıcında bulunmaktadır. Birçok dine ev sahipliği yapan bu medeniyette halk kast sistemi adı verilen sınıflara ayrılmıştır. Hint uygarlığı mimari alanda birçok eserler ortaya çıkarmıştır. Çin medeniyeti ise arkadaşlar Sarıırmak ve Gökırmak nehirleri arasındaki çok verimli topraklarda kurulmuş olan bu medeniyet dünyanın en eski uygarlıkları arasında yer almaktadır. Ekonominin daha çok tarıma dayalı olduğu Çin'de ipek böcekçiliği ve ipek üretimi İpek yolunun ortaya çıkmasına ve ticaretin gelişmesine katkı sağlamıştır. Ayrıca bu medeniyet barut, matbaa, mürekkep, pusula, kağıt gibi insanlık tarihine yön veren birçok buluşun ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Heykelcilik, çinicilik, ipekli dokuma ve mimaride son derece gelişmiş olan Çinler dünyanın en uzun savunma duvarı olan Çin Seddi'ni inşa ederek kültürel mirasa ciddi bir katkıda bulunmuştur. Evet sevgili gençler, bu dersimiz buraya kadardı. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.